Koronavirüs salgını iki bin yirmi yılının ilk aylarından bu yana hayatımızda salgın sürecinde birçok yasak, kısıtlama getirildi. Bu kısıtlamalardan biri de eğitim noktasında getirildi. Uzun bir süredir okullar kapalıydı ve altı Eylül itibariyle öğrenciler okullara yeniden merhaba dedi. Türkiye'nin en genç nüfusuna sahip kenti Şanlıurfa'da da eğitim öğretim yılı başladı. Geçtiğimiz günlerde Şanlıurfa'ya atanan Şanlıurfa İl Milli Eğitim Müdürü Fevzi Kurt ile tüm gelişmeleri konuşacağız. iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki eğitim öğretim yılı başladı. Öncelikle neler söylemek istersiniz?
Evet, öncelikle <clears throat> bize bu söz hakkını verdiğiniz için size çok teşekkür ediyorum. Biz de ilimizdeki gelişmeleri sizinle birlikte tüm e, Urfa halkına e, ifade edebildiğimiz için çok minnettarız. E, şu anda eğitim öğretim sürecimiz başlamış oldu. Üç haftadır okullarımız açık, çocuklarımız okullara devam ediyorlar. E, genel olarak sayı itibariyle söyleyebilirsek şu anda e, ilimiz genelinde iki bin altı yüz yirmi tane okulumuz var. E, bu okullarımıza toplam yedi yüz yedi bine yakın öğrenci devam ediyor. E, bu çocuklarımız da e, yaklaşık otuz üç bin üzerinde, neredeyse otuz dört bin oldu. E, öğretmenimiz faaliyet sürdürüyor. Aynı zamanda e, bu çocuklarımız yaklaşık yirmi iki bin derslikte de eğitim öğretim devam ediyorlar. Hiçbir okulumuz kapalı değil. Hiçbir okulumuzda tam zamanlı olarak kapanma asla yaşanmadı. Ee, bazı şubelerimizde tabii e, çocuklarımıza bulaş sebebiyle şubelerimizde ama az sayıda, şu anda sadece yirmi civarında bir okulumuzda, şubesinde e, şu anda şey yaptık, karantinaya almış durumdayız. Ama karantina aldığımız çocukları da kendi başlarına bırakmış değiliz. E B A üzerinden yine eğitim öğretim faaliyetleri devam ediyor.
Evet.
Yani öğretmenlerimiz canlı ders uygulamasına devam ediyorlar. Kapattığımız, e, yani geçici olarak karantinaya aldığımız şubelerimiz, oradaki çocuklarımız yine evlerinden öğretmenlerin vasıtasıyla canlı ders uygulamasına devam edecektir. Öğretmenlerimizin çok büyük bölümü aşılanmış durumda. Tabii aynı tepkiyi velilerimizden de bekliyoruz. Çünkü hastalığın yayılması evle başlıyor, bazen okulla başlıyor. Ee, öncelikle velilerimiz şunu düşünmesi lazım. Kendi çocuklarının sağlığı çok önemli. Ee, ailelerimiz özellikle aşı olmaları durumunda salgının bir şekilde duracağı, yayılmayacağı, öncelikle çocuklarına bulaşmayacağı ve her şekliyle hiçbir sektörün de e, bu salgından dolayı mahrum olmayacağı bir dönemin e, gelmesi gerekiyor. Özellikle işte Urfa halkımıza, Şanlıurfa halkımıza çok ricamız e, mutlaka ve mutlaka aşı olmaları yönünde. Öncelikle kendi canları ve sonra da canından daha aziz bildikleri çocukların sağlıkları için mutlaka bunu yaptırmalarını diliyoruz ve bekliyoruz.